Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Savaş başlıyor. Bugün örümcek adam var burada bin tane, tamam mı? Bakın bin tane Spidey. Hemen yanında da yüz tane robot boss var. Tek kaşlı robotumuz. Haydi bakalım arkadaşlar, şöyle güzel bir beğeni atın. Kanala abone değilsek abone olun ve bildirim zilini açalım. Savaşı başlattım bakalım, robot bosslar mı yoksa örümcek adamlar mı arkadaşlar? bine yüz, bakın bunların büyük gözüktüğüne bakmayın. Bunlar bayağı şeyler yani. Ne oluyor lan, bir dakika dur bakayım. Oo arkadaşlar, robot boss'u azaltmamız lazım. Bunlar çok güçlü. Bunlar çok güçlü. Örümcek adam hiçbir şey yapamıyor bunlara. Bakayım bir. Abiciğim örümcek adamı fena püskürtüyorlar. bin tane örümcek adam, yüz tane robot boss var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunlar fena haşladı ya bizimkileri. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil abicim. Hemen örümcek adamları fırlatıyorlar. Ve şu ana kadar örümcekten düşen var mı? Yok. Robot boss'tan düşen var mı? Yok. Arkadaşlar şu anda iki taraftan da ölen kalan yok. Maç güzel gidiyor. Bakalım robot boss bunları ne yapacak? Böyle abicim tarlayı biçer gibi biçiyor ve bunlar. Vay canına. Evet, örümcek arka taraftan dolanmaya çalışıyor. Eyvah. Eyvah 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 eyvah. İlk düşenler geldi. Görüyor musunuz? Örümcekler düşmeye başladı dostlar. Görmüş olduğunuz gibi örümcekler düşüyor artık arkadaşlar. Robot boss'un sayısını azaltmamız lazım bizim abicim. Olmaz olmaz. on tane robot boss'a dönüştüreceğim ben bunu. Yoksa bu maçı alamaz örümcek adam. Evet. Örümcek adam sayısında çok büyük bir azalış var. Bu arada robot boss arka taraftan kimsenin gelmesine izin vermiyor. Biçerek geçiyor arkadaşlar. Bakın biçe biçe gidiyor. Tamam, robot boss'u düşüreceğiz abi. Bu maçı saymam. Bu maçı saymam. Örümcek adamlar yalan oldu. Talan oldu. Evet. Çok az bir örümcek kaldı. Dayanın örümcekler. Haydi Spidey'ler. Haydi kardeşlerim. Evet, bir tane robot düşürün bari lan. Bir işe yarayın ya. Arkadaşlar bir tane robotu bile düşüremediler. Örümcek adam eh, bu robota karşı pek büyük bir performans gösteremedi. Şimdi siz yorumlara isteklerimi yazın hele. Haydi bakayım herkes isteklerini yazsın arkadaşlar. İstekler yapılacaktır. Haberiniz ola ha, ona göre. Herkes isteklerini yazsın. Ve görmüş olduğunuz gibi örümcek adam abicim yok ya. Maçı verdi arkadaşlar. Olamaz, bu maç da gitti. Şimdi robotları ona düşürüyorum. Haydi bakalım. Arkadaşlar bakın örümcek adam yine bin tane, tamam mı? Robotları bu sefer bayağı azalttım. on tane yaptım. Bakalım on tane robota ne yapacaklar. Bakın görüyorum, say. Bak burada bir, iki, üç, dört. Burada dört, sekiz, iki tane de arkada. Yalnız bunlar çok büyük gözüküyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Bayağı kalabalık gözüküyorlar. Evet, şimdi robot bosslarla gerçek bir mücadele göreceğiz Spidey'e karşı. Bakalım ne yapıyorlar. Spidey etrafını sarıp ortaya alırsa bu maçı alabilir arkadaşlar. Evet, Spidey şu anda etrafını dolanıyor. Ve etrafını sarmış bulunmakta robotların. Evet, robotların etrafını sarıyor. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Şu ana kadar Ölen kalan var mı? Yok. İki taraftan da düşen yok. Evet. Robotlar ortaya alındı. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Dediğim gibi isteklerinizi yazıyorsunuz yorumlara. Ben de yapıyorum. Ne kadar çok istek gelirse o kadar çok yaparım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Herkesin isteğini de yapmaya çalışacağım. Ona göre bilginiz olsun. Haydi bakalım. Savaş güzel ilerliyor. Şu ana kadar örümcek iyi direndi. Örümcekten hiç düşen göremiyorum ben. Evet, yok arkadaşlar. Örümcek maçı alabilir ha. Bak bu maç tehlikeli olacak. Bu maç çok tehlikeli olacak. Örümcek bu maçı alabilir, bilginiz olsun. Ve artık artık ne oluyor? Düşen var mı? Ufaktan gelir diye düşünüyorum. Bak örümcekler sıraya geçiyor abi. Uçan arkaya geri geçiyor arkadaşlar. Evet, sırasını bekleyen örümcekler geliyor. Bu arada bu örümceklerin ne kadar canı gidiyor bir bakalım mı? Oo arkadaşlar. Çok canı gidiyormuş bunların ya. Bunlar evet. Şimdi bu partiden sonra şimdi bak uçan arkadan gelecek, sırasına geçecek. Bak sıraya geçiyorlar. Gördünüz mü? Evet, sırası gelen ikinci yumrukta gider. Ben size söyleyeyim. İkinci yumruğun tadına bakan bir daha geri kalkamaz bence. Ve şu ana kadar bakalım ikinci tura yetişen örümcek var mı? İkinci tura, evet, ikinci tura gelen ikinci postasını yiyen yani yumruğunu. Oo, bir dakika dur. Abicim iki tane robot boss'u düşürdüler. Vay canına. Evet abi. Ha bakın ikinci tura gelenler, ikinci yumruğunu yiyen örümcekler geri kalkamıyor arkadaşlar. Evet, sırası gelen gidiyor. Herkes sırayla gidiyor. Bakıyorum şu anda. Evet. Şu anda örümcekler ufak ufak düşmeye başlıyor abicim. İkinci tur gelenler geri kalkamıyor. Bakın düştü. Çat çut gidiyorlar. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ya da bunlar gidecek arkadaşlar. Robot bossları indirebilirler ha. Örümcekler ortaya aldı. Robot boss'tan kala kala bir, iki, üç, dört, altı tane kalmış arkadaşlar. altı tanesi kaldı. E örümcekten de düşen çok. Hani nerede bunlar? Niye ikinci yumruğu yiyenler düşmüyor? Aa, şunlar düşüyor bak. Bakalım. Oo, bunlar geri kalktı. Bunlar hala güçlü. Demek ki canları var. Bakıyorum. Aa, arkadaşlar galiba bu maçı örümcek kazanacak. Evet, adil bir savaş oldu bence. Yapacak bir şey yok abi, ne yapalım? Değil mi? Siz istekleri yorumlara yazın dostlar. Ben de yapayım. Geriye kaldı iki boss. Ve ilk defa örümcek bizi şaşırttı. Gerçi arkadaşlar on tane on tane boss vardı. Görmüş olduğunuz gibi yendiler. Hadi bakalım, bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay.